Evet arkadaşlar, bir de Rusya'nın kayıplarını inceleyelim. Biraz önce saydığım maddeler yüzünden ne kadar çok kayıp vermiş tek tek inceleyelim. 19.000 yakın askeri öldürüldü. Rus ordusuna ait 722 adet tank imha olmuş. 1191 adet zırhlı askeri aracı imha olmuş. 342 adet top atış sistemi, 105 çok namlulu roket atar sistemi imha olmuş. 55 hava savunma sistemi imha edilmiş. 152 savaş uçağı imha edilmiş. 137 helikopteri, 66 adet de insansız hava aracı imha edilmiş. Biraz önce söylediğimiz gibi hava savunma sistemlerini tamamen saf taşı bırakmadan, imha etmeden harekata başlanırsa hava ait uçaklarınızda çok büyük kayıplar verebilirsiniz. Ve araziye tamamen sahip olamazsanız piyadeleriniz ve tanklarınız, bunun sonucu olarak karşı tarafın saldırılarıyla 722 tankınız imha olur. 1911 adet de zırhlı aracınız imha olur. 342 adet top atış sisteminiz imha olur. Ve burada da can alıcı en önemli şeylerden birisi Bayraktar İHA'lar tarafından konvoylara saldırılıp birçok zırhlı aracın imha edilmesi, ikmal yollarının tamamen imha olması, savaşın durmasına sebep verdi. Piyade askerlerin çok olmaması sayesinde Ukrayna kuvvetleri daha çabuk harekat düzenlemesine, gerilla harekatı yapmasına sebep verdi. Karşı tarafı çok küçük görmemeli. Tedbirleri sıkı bir şekilde almalı. Savaşın seyrini değiştirecek, can alıcı olabilecek şeyleri önceden strateji olarak düşünmeli. Rusya bunu yapamadı. Birçok cepheden geri çekilmek zorunda kaldı ve birçok kayıp, zayiat vermek zorunda kaldı. Dünyadaki imajı zedelendi.
Ve en sonda çok büyük bir savaş gemisini Ukrayna tarafından vurulmasına gözlemledik. Sebebini açıklarken işte SİHA'lar tarafından Rusya savaş gemisinin odaklanmasıyla Ukrayna'nın geliştirdiği füze sistemiyle savaş geminin imha olmasını izledik. Evet, savaş bu kadar kolay değil. Karşı tarafı ne kadar küçümsersek o kadar yanılırız. Ama savaşın da uzayacağını görmekten de üzülüyoruz. Savaş Ukrayna'da uzayacağı anlaşılıyor. Rusya'nın ambargolara karşı direncinin yüksek olması savaşın uzayacağını, Ukrayna'nın tahmini olarak kuvvet dengesini koyduğumuz zaman ikiye bölüneceği açıkça ortada. Göreceğiz, izleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Rusya ve Ukrayna haberlerden.